Kitaplarımız geldi. Evet, kitaplarımız geldi. Evet sayın izleyici. Şimdi bak dün Eminönü'ne gittim. Eminönü'ne diyorum. Ok Meydanı. Ok Meydanı mı? 7. Neşir. Bu acaba Türkçe mi ya? İlk bir Türk kadim Uygur dilinde yazılmış fal kitabı diyor ama. Bu çok güzel bir kitap. 1984. Evet, şimdi kitapları yıkmadan, maket bıçağım da çok leş gibi oldu. Geçen tutkal açtım. Heykel yaparken. Silikon heykel yapayım biliyorsun. Artık silikon heykellere başladık. Ufaktan ufaktan bütün şeylerini yapıyoruz. Sanatın bütün icralarını. Kitap çekilişim devam ediyor. Kitap çekilişi. Kütüphanemiz açılacak yakında. Yakında dediğim bir sene bulur artık yani. Bir sene olur mu bilmiyorum. Ama yırttık ama açılmadı. Şimdi yırtılacak yine. Kitap Yurdu. Teşekkürler Kitap Yurdu'na. Evet, Irk bir Türk Uygur dilinde yazılmış bir kitap. Bir inap ağacı 100 oldu, 100 inap ağacı 1000 oldu, 1000 inap ağacı tuman oldu, 10.000 oldu değil. Böyle biline ki kazancı var yakışır. Lan burada ne yazıyor? Allah Allah. Kaplan avlanmaya gitmiş. Orta yerde bir yaban keçisine rastlamış. Benekli yaban keçisi gidip yalçın bir kayaya çıkmış. Ölümden kurtulmuş. Ölümden kurtulup sevinç ve neşe içinde yürüyüp gidiyor der. Böyle biliniz iyidir. Bu kitabı almıştık ama anlaşılmadık. Evet, Hitler Komplosu, bu kitabı da çok severek okuyacağım. Örnek kitapları. Hitler Komploları çok güzel. Hitler'in resimleri falan var. Çok güzel bir kitap. Bu kitabı hediye edeceğim birilerine. Bak şimdi. Osmanlı tarihi. Bunun ikisi 1 ve 3'ü memleketteydi, köydeydi. Bunu da aldım. Şimdi bunu da köye götüreceğim. Çok güzel bir kitap. Tarihle ilgili Alfonso Lamartine. Evet, meşhur kitabımız.
Bizim George Orwell. Kalın kalın kapak. Dikişli. Çok güzel, çok harika bir kitap. Kütüphanemizi süsleyecek. Şarkı Kaplan'ın. İslam Birliği Necmettin Erbakan Hoca'nın önemli bir kitap. Ömer Hocam tavsiye etti. İnşallah okuyacağız. Ve bir şeyimiz var burada. NTL Kişisel Gelişim. Kişisel Gelişim kitabı bu. Siyaneyt ey arkadaşım. Çok güzel bir kişisel gelişim kitabı. Bunu da tavsiye üzerine aldım. Bunu da Şakir Elibol hocam tavsiye etti. Şakir hocama selamlar, saygılar. Kitaplarımız bunlar. Burada şey yazdığı için şey yapmıyorum.